Hepinize selam arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Freddy'nin pizza dükkanında 5 gece 2'ye yani FNAF 2'ye bilet alacağız. Evet, şu anda bakın göstereceğim. Bekleyin. Şu anda bakın. Gösterelim hemen. Oh, wow. Bekleyin. Gitti. Evet, şu anda bu adamsal filme gideceğiz. Evet, gerçekten çok heyecanlıyım. Bu film için Hilltown'a gideceğiz. Hilltown'a Firebirds Universe. Bugün günlerden 3 Ocak 2026 saat 11:37. Oraya muhtemelen saat 1, 1:30, 2 gibi oluruz. Biz şeylere bakalım bir. Yapma.
Bana kartı verir misin? Unutmadan ver çünkü şey cüzdanım açıkmış.
Oh. Tamam, baktık. Nasıl?
250 lira mı?
Ha tamam, dur. Hilltown, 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 Hilltown. Heh. Saat 15:20'de bile 8'e 5 geçe varmış. Ben 3'ü 20 geçe giderim.
Gideceğim.
O zaman gideceğiz. Bakın kaç saatmiş o. 1,5-2 saat diyor, tamam. Evet, ben oraya gideceğim. Ve de size bunun videosunu çekeceğim. O zamana kadar görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz anne. Evet, chat şu an görmüş olduğunuz üzere. Eski bir stat. Şu an chat. Bekleyin be. Şu an chat. Gitme lan. Tamamdır. Okey. Ondan yavruyormuş. Bu da orijinal bir ses. Gel dur.
Daha kötü yaptık. Neyse boşver. Bunu biliyoruz arabaya. Okey. Tamam. O zaman İzmir'e gidince görüşürüz. Evet, şu anda girdik. Gireceğim bir sinemaya gireceğim. Soracağım yaşım yetiyor mu diye. Yetiyorsa alacağız bilet. Gireceğiz. Başı çekeceğim tabii ki. Neyse o kadar. Görüşürüz. Evet, şu anda Mac'ten kendi hesabımı açtım şu an. Yani kendi hesabım değil de yan hesabım. Şöyle kalsın bu. Bakın. <laughs> Hilltown Optum, ay, Hilltown AVM'deyiz şu anda. Görüşmek üzere. Bütün gönderiler burada. Dur lan şunu. Telefon bozuk değil. Aga hayatımda ilk defa make ne ya, Mac mıydı? İsmini de bilmiyorum şunu. Oğlum 121 bin lira lan, ne diyor oğlum? Aga onun yerine şurada benim bilgisayardan var, bak bekle göstereyim. Neyse şunu kapatalım da. Benim şurada bilgisayarımdan var, bekle neredeydi lan o? Benim bilgisayar şurada bir yerde. Ama benim bilgisayarım bulamadım ama burası bildiğin klavye mouse cenneti gibi bir MediaMarkt'ta. Bakın şurada bir tane klavye var bak. Ha, geri kapatılmış şimdi. Bak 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 bak. Abi kapatılmadığı zaman daha iyi. Aga tuş. Tuşuna ben basıyordum bunun. Tuşu kapatmışlar ki. Abi kulak şey şu. Ama aga bak çok iyiydi ya. Güvenlik abla kapatmış. Aga öyle bu yıla Evren klavye alan mı var abi? Koymuşlar. Kötü. Aga şu suyu çok güzeldi de. <laughs> Kapatmışlar. Benim bilgisayarım lan bu. Yok F10. Aga bak şurada sadece F16'lar var bak. Benim bilgisayar F15. Bak benim bilgisayarımın ilk katı bir şey bakayım. RTX kaç? DDR4 benimki bu. Ana bu direkt kopya şeysi var.
Abi çok alışığım ya şu bilgisayara. Şurada her şey var. Şunu kapatak mı? Resem çatı. Burada işte her şey var böyle. Ama aradığım şey yok ya. <laughs> Aga çok iyi lan. Aga bak istediğin yerden açabiliyorsun. Mükemmel. Alır kapanmış. Açalım. Hayır, kapanıyor. O zaman arkaya bir video açacağız. Chat, şu anda yapacağım şey şu bakın. Şuradan gel. Aga ya hiç şunun klavyesini çalışık değilim ya. Şuradan abi. Bisikletçi geldi. Heh. Kendi hesabımı arattım. Abone de olamıyorum ki hesap yok. Ne açalım? Abi. Oğlum kendi Instagram'ımı kendim görmek çok saçma. Niye bu kadar garip? Toplu ziyaret et.
M4 50.000 lira diyor.
Abi şey.
Abi 500 sanki abi. Bak böyle şey. Bu M2'ler abi. 10.000 lira fark var.
Birkaç saat sonra hesabımda yepyeni bir video göreceksiniz.
Ya ne oldu? Hadi bakalım. Dur bakalım.
Aga bunu saatlik nasıl yapıyoruz lan?
Buradan çıkmıyor mu? Bunlar ne işe yarıyor? Bir şey yarıyor.
Gösterdim.
Ayarlara bak.
Ayarlar nerede?
Şimdi gözünü.
Döngüye aldım ve de artık benim videomu izleyecekler. Sadece bekle, sesi nasıl kapatacağız lan?
Şey yaptık.
Control.
Şu an.
Kardeşim kamera nasıl açılıyor biliyor musun bunlarda?
Göstereyim abi. Evet arkadaşlar şu anda filme giremedik, yokmuş çünkü. Tek okulunda varmış film. Şu anda şarjım 4, gidiyoruz eve. Ondan flash açamadım, yoksa flash açardım. Şu anda eve gidiyoruz. Eve gidince videonun montajını hep hemen yapacağım. Görüşürüz. Arkadaşlar bu videoda bu kadar. Daha sonra görüşürüz. Hoşçakalın.